Selamlar millet, ben Aykut Alp. Oyuna yeni güncellemede gelecek silah koleksiyonunun oynanış ve bitirme animasyonu videosu paylaşıldı. Ben de bunu sizler için düzenleyip paylaşmak istedim. Gelecek koleksiyon hakkındaki benim düşüncem şu şekilde. Keşke bir Vandal veya keşke bir Phantom'da olmuş olsaydı koleksiyon içerisinde, bu sefer tadından yenmez set olarak alabilirdim. Fakat şu an sadece benim dikkatimi çeken Spectre oldu. Benim hoşuma giden bir set oldu. Bu arada hatırlatmak gerekirse bildiğiniz üzere tüm animasyonlu silahlar üç seviyeden oluşmaktaydı. dört seviyeden oluşmakta. bir, iki, üç, dört olarak, yani bizim kırk radyanit puanımızı harcayacak fulllemek için. Renk olarak herhangi bir renk seçeneği yok. Daha fazla sizi bekletmek istemiyorum. Hemen silah oynanışlarına geçiyorum. Bakalım Ghost silahı nasıl? Efektleri vesaire bence çok güzel. Bitirme animasyonu ve vuruş animasyonu, alttan çıkan animasyon da çok hoşuma gitti. Bucky'ye bakalım. Hey maşallah, hey maşallah. Gerçekten bu da güzel. Son zamanlarda Bucky oynanması çok yaygın biliyorsunuz. Bu animasyona bak ya, harika. Marshall bilmiyorum ya. Marshall hani benim tercih edeceğim bir silah değil ama yine de bakalım Marshall nasıl. Güzel ya, dürbünü vesairesi, açılımı, mermi doldurması. Adamlar yapmış. Spectre işte benim favori silahım bu olacak büyük ihtimalle. Gelir gelmez çekmesem de birkaç gün sonra çekerim ben bu silahı. Sol taraftaki mekanizmaya bak, sıktıkça oynuyor. Çok güzel gerçekten bu ya. Bıçağının çekme animasyonu gerçekten benim hoşuma gitti. Bıçağına baktığımız zaman güzel. Hani kullanılabilir. Tek başına alır mıyım? Kesinlikle tek başına ben bıçağı alma taraftarı değilim. Kesinlikle alacaksam setiyle birlikte alırım. Bıçak da bilmiyorum. Çok fazla bıçağım oldu. üç tane sanırım, yanlış hatırlamıyorsam bıçağım var. Dördüncüye gerek var mı? Bilemiyorum. Belki set olarak alabilir miyim? Bir gelsin bakalım, şu mağazamızda görelim. Son olarak uğurlarına da bakalım. Silaha gelecek olan uğurlar bu şekilde. Hani uğurlar da hoşunuza gitti mi derseniz silahla uyumlu olmuş. Benim hoşuma gitti. Evet, sizlerin düşüncesi ne? Yorumlarda bahsetmenizi çok çok isterim. Son zamanlarda yorumları çok önemsemeye başladım. Attığınız yorumların hepsini tek tek okuyorum. Bu silah koleksiyonunun çekilişini yapalım mı yapmayalım mı? Bakalım, çok fazla bir rağbet olursa bu silah koleksiyonunun çekilişini yaparım. Umarım hoşunuza gitmiştir videom. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler dilerim.